Merhabalar, ben Doktor Gökhan Ergene, göğüs cerrahisi uzmanıyım. Bugün sizlere akciğer nodüllerinden bahsedeceğiz. Bildiğimiz akciğer nodülleri normalde en iyi şekliyle kötü mü iyi mi olduğunu belirlemek için toraks B T dediğimiz tomografi ile ilk olarak belirlenmeleri gerekiyor. Tomografi de bu nodülün karakteri, şekli ve e, nodüle sahip olan hastanın sigara içiciliği var mı yok mu, daha önceden bir genetik yatkınlığı olmuş mu, ailede böyle bir hikaye var mı? Bunlar önemli bulgulardır. Bunun dışında yapılacak olan bir ikinci tetkik ise, bir ileri olacak olabilecek nodül için yapılacak tetkik ise P E T C T dediğimiz nükleer tıp tetkiklerinden olan P E T C T tetkikidir. P E T C T'de nodülün karakterinden ziyade nodülün enerji tüketip tüketmediğine bakarız. Çünkü kötü huylu ise eğer nodüller enerji tüketme yatkınlığı daha fazladır. Eğer bir nodül enerji tüketmiyor ise bunun iyi huylu olabilme ihtimali daha fazladır. Ancak bizler yine de P E T C T'de negatif kalsa dahi sadece bunların enerji tüketip tüketmediğine değil, büyüklüklerine, şekillerine, karakterine, bunlara bakarak bir nodülün iyi huylu mu kötü huylu mu olduğuna karar vermeye çalışırız. Ancak kesin tanı sadece ve sadece patolojik tanıyla koyulur. Patolojik tanı için ise o nodülden ya iğne biyopsi dediğimiz, trukat biyopsi dediğimiz tomografi eşliğinde bir trukat biyopsi veyahut da videotorakoskopik yöntem dediğimiz, özellikle bizim kliniğimizde tek port videotorakoskopi dediğimiz yöntem ile tek bir insizyondan girilip o nodülün olduğu bölgenin uygun nodüllerde wedge rezeksiyonla çıkarılarak patolojiye gönderilerek kesin patolojik tanının koyulmasıyla olur.